Herkese selam, yeni bir Steel and Flesh iki videosundan karşınızdayız. En son ee, ne, ne olmuştu? Bizans tarafından saldırıya uğramıştık. Port Alırhan'a saldırmışlardı. En son barışmıştık mıydık? Evet. Bayağı uzun zamandır oyuna girmiyorum. Unutmuşum hani en son ne oldu, ne bitti falan. O yüzden birazcık şey yaşadık. Ama sıkıntı değil. Şimdi ee, elimizde yirmi üç bin para var. Şu takımımızı geliştirelim. on dokuz bin kaldı. Herhangi bir eşyamız var mı? O da yok. Şimdi herhangi bir yere e, fethedeyim mi yoksa şu tarz köyleri mi alsam diye düşün, düşünüyorum ama aslında. Nereye saldırabiliriz ki? Erzurum Bizanslar tarafından şey saldırı altında, o zaman şey yapalım. Erzurum'a götüreyim ben onları. Biz de saldıralım. Belki ordu sayısından şey yaparız. Biz karlı çıkarız. Şuradan da hemen esirleri satalım. Asker yarat değil. Esirler on iki bin. Güzel. Paramız da kalmadı ama yapacak bir şey yok. Evet, hemen satalım. dört bin öyle çok bir para gelmedi ama idare eder şimdi. Tecrübeli mızrakçı. Şunlardan alalım. Okçu işe yarar aslında. Diğerleri ya da alalım ya, sıkıntı değil. Şunu takip ede basalım. Oraya kadar gitsin zaten, sıkıntı değil. Ama bu kadar Bizans ordusunun içinde yani şey almamız biraz zor ama baksana. Bu kadar ordunun içerisinde benim orduma bir zarar gelirse yani bu kadar şanssızlık olmaz. Hadi be. <laughs> Ama tek sıkıntı işte herhangi bir ganimet alamadık.
Bu aslında Bizanslarla aramızı biraz iyi yapsak şu olmaz. Hiç de kötü olmaz aslında. Herhalde bu sefer de Sivas'a gidiyorlar. Aynen. Onlar o zaman Sivas'a gidiyorsa e, ben şey yapayım. Şöyle. Şuraya saldırayım. Çünkü çok kişi oraya gidecek. Anadolu Selçuklu Devleti'nden. Geriye kalan askerler. Biz de o boşluktan yararlanırız. Şunu takip edelim. Oyuna biraz hızlı başladık evet. Ama bundan sonra böyle olacak. yüz on dört kişi. Diğeri nerede acaba? Şimdi biz başka kimlerle savaştaydık? on bin ödemek zorundayız. Selçuklu Devleti zaten bitti bitecek. Başka şurada bir toprağı var. Sivas gidiyor. Başka bir köy falan var mı? Yok. Tamamdır. Şurayı da fethedip topraklarını bitiririz, şey yaparız ondan sonra. Aynurlarla da barışırız. Moğolların herhangi bir saldırısında direkt korumaya çalışırız. Ben kuşatma bittiğinde tekrardan açayım videoyu. Şöyle kuşatma bitmek üzere. Hemen bakalım. Çok kayıp vermesek aslında güzel olur. Şöyle hiç yoktan iyidir ganimet olarak. altı tane esir. Şöyle esirleri hemen satalım. Asker var otuz tane. Umarım elimizdeki ganimetler yeter. yirmi üç bin yeter herhalde. Şöyle atla edit. Elit kılıç. Şöyle tecrübeli. Atlı tecrübeli. Tamamdır. Şimdi hızlıca orduyu şöyle şuraya görevlendirelim. Evet. Neyse bunu kabul edelim artık. Bizanslarla aramız şu olmasın, sıkıntıya girmesin.
Şöyle hızlıca şurayı da fethedip şey yapalım. Anadolu Selçuklu Devleti'ni bitirelim. Bizans da zaten Sivas'a kuşatma kurdu. Şimdi şey yaparız. Harizmlerle savaşırız da Moğollar zor ya. Hani Moğollarla uğraşmaya da değmez zaten. Şey yapalım Aynurlarla. Var şimdi zaten Anadolu Selçuklu Devleti de bitiyor. Bütün odağımı şeye çevirin. Harizm'e çevirin. Şöyle şuralardaki liman şehirleri, köyleri. Şuraları yavaş yavaş alırız en kötü. Şöyle. Zaten öyle büyük bir şey değiller de. Evet, bütün kuşatma iptal oldu değil mi? Yok. Ben videoyu başlatmayı unuttum, evet. Benim ben kafam. Neyse, yapacak bir şey yok. O anda da şey oldu. Ayyubitler de öyle mi deniyor artık, nasıl deniyor bilmiyorum da. Onlar da savaş ilan etti. Şu anda bayağı bir kişiyle savaştayız. Onu şuna verelim, onu da buna. Esirler, esirleri sat. Asker var, tamamdır. Şuradan eşyalardan. Tamamdır, bu kadar yeter. Yetmeyecek. Şöyle hemen köyleri falan ben orduyu şey yapayım. Saldırı. Şuraya yönlendireyim. Şunları ama alamıyoruz başka. Onlar da gitsin oraya, yapacak bir şey yok. Ben şu köyleri alayım hızlıca. Başka şurada da vardı. Hemen onu da alayım. Bizans halen daha Sivas'ı alamadım ama acaba. Yok, almışlar, tamam. Şu anda şey bitme, bitmiş olmalı. Anadolu Selçuklu Devleti. Şöyle hemen şuradaki köyü de alalım. Başka var mı? Burada yok. Tamamdır.
Dedim kabak bize bat-, patladı. Şurası o zaman ben hemen kuşatmayı kurayım geleyim. Şöyle tam geliyorlardı kaleye, ben de saldırayım dediğim ordularla. Çünkü bunları alamazsak kaleye haydi haydi alamayacağız. Ve evet. O zaman şansı üçünü bırakalım. Şu mızrakçıyı da bırak. Şunları da bırak. Ondan sonra şu pahalıları alalım. Güzel para eder bunlar. Kılıç şunu at, at kılıcı. Şu beşini at. Şunu at. Şunu alalım. Şu ikisini alalım. Atlı mızrakçı. Hepsi doksan mı? Yok. Şu iki yüz kırklık şunu alalım. Ve daha da geliyor. O zaman birazcık geri gelelim. En kötü savaş iptal, e, kale iptal ederiz. Bir gün sonra geliriz zaten. Ve aldık. Tamamdır. Şurada şu şu yüz seksenin bir tanesi bırakalım. Şu dört yüz elliyi alalım. Tamam da bundan sonra zaten istesek de şey yapamayız. Çünkü üç yüz kırk beş kişi oldular. Boş verin siz. Ordu nereye saldırın? Saldırmayın bir yere, boş verin. Siz şuradaki köye gidin. Şuradaki köye git. Hadi defol. Ben şu elimizdeki eşyalarla şey yapalım. Birazcık asker alayım. Yoksa bu böyle olmayacak. Bakayım kendim için böyle yararlı bir şey var mı? Kalkan değiştirelim.
Başka şu göğüslük iyi. Güzel, yeni bir at geldi. Zırhımızı değiştirelim. Yayımızı da daha iyi yaptık. Tamamdır. Hazır giderken şuradan da şey yapalım. Şu köyü alalım. Aslında bir tane de gemi alabiliriz. O da mantıklı. Çünkü gemide yer olmadığı için gemi diyorum. Ordumuz fazla olduğu için şey olmuyor. Gemi var sanırım. Yok, kuşatma silahı değil. Gemiler. Kapasite yüz on beş, on beş. Yok. Bunlar olmaz. Para yetmedi, hemen birazcık daha şöyle satalım. Şey olursa diye çok eşya satmak istemiyorum. Şu askerlerin para ödemesi, ödeme şeyi. Yani şuradan da eşyaları satalım. Asker şunun için ama şey yapılır. Hemen şu, e, Sivas'a gidelim en yakın olarak. iki yüz kırk üç asker. Kötü değil. yirmi dört var burada da. Kadar yeter herhalde. Yetmedi. Ama bu sefer yetecek. Köy doğrusu doğru. En kötü Erzurum'a gider, Erzurum'dan alırım. Takımımızı geliştirip şöyle Van'a gidelim. Van'dan asker alalım. Şey ordumuza katamıyoruz. Bak, şimdi katabildik. Tamamdır. Şöyle askerler otuz dört tane var. kırk bin para lazım.
Herhalde bu kadar yeter. Birazcık da eşyamız kalsın. Aynen öyle. üç yüz bir. Tamamdır, sıkıntı değil. Yapabilirsek ben şuraya bir kuşatma kurayım. Videoyu kapatmadan bir tane daha şey yapalım da. Saldırı uzaktan. Gelin bir bakayım siz. Evet, bu esnada da iki tane şehir Alırhan Ayyubitler tarafından kuşatma altında. Şanlıurfa'da Aynurlar tarafından. Hızlıca şuraya alalım. Şuradan inşallah otuz bin bir para çıkar. Esirleri sat. Market satın al. Eşya tamamdır. Güzel para çıktı. Şöyle diplomasi barışmak. Hadi be. Harezm değil de Moğol İmparatorluğu barış. Ya da Harezm'le de barışalım. Şey yapalım. Bütün odağımızı şöyle şey yapayım. Ee, şunu söyle. Tek bir yere gitmek istiyorum. Alırhan. Git savun orayı. Neyse, ben bunu video dışında da yaparım. Şuradan da asker alayım. Evet, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.